Bugün Minecraft tarihinin en zor clutchlarını yapıyoruz ama biraz zorlandım. Ayrıca videoya geçmeden önce videomu izleyenlerin çoğu kanalıma abone değil. Eğer ki videolarımı sevdiyseniz abone olup like atmak tamamen ücretsiz. Abone olup like atarsanız sevinirim. Şimdi videomuza geçelim. Evet, şimdi M L G yapacağımız yere geldik arkadaşlar. Şöyle, zaten su kovası M L G'si klasik ama bu da biraz zor arkadaşlar. Yani bakın, kendinizi böyle yapmaya alıştırırsanız yapabilirsiniz. Bakalım ben yapabileceğim mi ilk denemede? Ve bu kolaydı arkadaşlar benim için. Harbiden basitti. İkinci clutch'ımız Dream'in yapmış olduğu tekne clutch'ı ama bunun ikiye ayrılmış hali. Evet, şu anda tekne clutch'ının ilkinden başlıyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle tekneyi koydum, bindim ve bakın inerken sürekli böyle yapıyorum. Bakalım ve lan oy, yaptım. Yaptım abi, tekte yaptım lan. Vallahi ilki kolaydı. İlk tekne clutch'ı kolaydı ama ikincisi biraz zor. Şimdiki tekne clutch'ımız biraz daha zor ama bir deneyebiliriz arkadaşlar bence. Şöyle geldim abi, yap. Yapamadım. Arkadaşlar gerçekten zor bir clutch. Yani bunu size nasıl anlatırım bilmiyorum ama onu yapmak bile, e, bir şey, anladınız mı? Bak hemen crafting table'ın süresi doluyor. O sıkıntı. Evet, şimdi üçüncü deneyişim arkadaşlar. Gerçekten zor, bakalım yapabilecek miyim? Yapamadım. Oğlum ya harbiden bak, harbiden arkadaşlar bu zorlu, o yüzden ben bu clutch'ı geçiyorum. Arkadaşlar şimdi clutch bu tozlaşmış karı alıp yerde clutch yapmak. Bakalım aldık. İşte bu oğlum ya, bak bana böyle clutch'larla geleceksin abi. Bu arada aşağısı full tahta birikmiş lan. Neyse, bu clutch'ta başarılı arkadaşlar. Şimdiki clutch'ımız ise yerdeki ata tutunarak hayatta kalmak. Hadi bakalım abi, atladım. Hadi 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 hadi. Hop. Oğlum nasıl ya? Evet, atladım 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 atladım. İşte bu. Let's go. Oğlum harbiden çok iyiyiz ya. Şimdi clutch'ımız ise tozlaşmış kar clutch'ına benzer bir şey. Kovayla kazandaki suyu alıp aşağıda M L G yapmak. Hadi bakalım. Aldık suyu. Abi nasıl ya? Bu sefer yapacağım. Hadi. Ya nasıl oğlum, nasıl bak. Bu sefer yapacağım. Hadi oğlum. Hadi. İşte bu. Var ya, su clutch'ları benden sorulur be. Şimdiki clutch'ımız ise toprağa çamur yaparak hayatta kalmak. Hadi bakalım. Bence yaparız. Çamur yaptım ama hayatta kalamadım. What? Az önceki nasıl öyle oldu arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız gerçekten sevinirim. Yani burada benim hakkım yendi. Oğlum ben çamur yapmıştım ama ya. Harbiden. Neyse bir daha deneyelim haydi.
Olmuyor. Harbiden olmuyor. Ya arkadaşlar tam çamur yapacakken çimenli toprağa dönüştü. Şaka gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mecburen yeni bir alan yaptık. Şimdi oraya doğru atlayacağız. Hadi bakalım. Yapabilecek miyiz? Yapamıyoruz. Niye yapamıyoruz ya? Bizi bu da çok zorladı. Hadi bakalım yapacağız oğlum. Bu sefer yapacağız. Hadi oğlum yapacağız. Bu sefer yapacağız. Arkadaşlar çamur yapıyorum ama hayatta kalamıyorum. What? Bakalım mesela böyle çamurun üzerine atlayalım. Böyle de hayatta kalamıyoruz. Gerçekten çok sıkıntılı. Resmen bug'larla uğraşıyoruz burada ya. Neyse arkadaşlar, ben bunu yaptım sayarım. Çünkü çamuru yapıyoruz ama hayatta kalamıyoruz. Şimdi kılıcımız düşerken damage'i azaltmak için saman balyası kullanmak. Bakalım atladık. İlk hadi tekli yapalım. Evet, ikinci deneme. Hadi oğlum. Abi şaka gibi olmuyor ya. Bazı clutchlar gerçekten çok zor arkadaşlar. Hadi oğlum bir daha deneyeceğim. Bence biz çok yüksekteyiz. Harbiden bence biz çok yüksekteyiz arkadaşlar. Çünkü işte bu arkadaşlar, bir kalple hayatta kaldım. Bir kalple hayatta kaldım. Yes. Oğlum harbiden çok iyi ya. Arkadaşlar şimdi kılıcımız yarım kalan bir kılıcın devamı. Yani bence bu sefer yapabiliriz. Hadi bakalım. Evet. Atladım. Olmadı. Mecburen tekrardan deniyoruz arkadaşlar. Ya niye çalışmamasının üstündeyiz biz ya? Hadi oğlum. Yapamadık. Tekneyi niye yapmadı? Tekneyi yapmadı. Arkadaşlar bu kez akasya tahtasını kullanacağız. Çünkü teknelerde ilk başta akasya tahtasını gösteriyor. Belki bu kez yapabiliriz. Hadi oğlum. Ya yine yapmadı. Hadi bakalım arkadaşlar. Evet, bence bu kez yapacağız. Hadi oğlum. Bu kez bu kılıcı yapmalıyım. Lan. Crafting table'ın üstüne düşmüşüm. Hadi oğlum. Hadi bu kez yapacağız. Yapmalıyız. Akasya tekneye basıyorum arkadaşlar. Hadi. Ya başlarım böyle işe ya. Evet, bu kaydı sonraki günden alıyorum arkadaşlar. Bir tane kılıcı unutmuşuz. Merdiven kılıcı. Şimdi onu da deneyelim. Bakalım yapabilecek miyiz? Hadi abi, let's go. Hadi. Hadi.
Evet, hadi bakalım. Hadi abi. Olmadı. Bu sefer olacak. Lan merdivenin üstünde öldük. What? Abi şaka mı ya? Oğlum harbiden merdivenin üstünde ölüyoruz. O zaman şöyle yapmamız lazım. Dur dur dur. Aklıma şimdi geldi. At, atladım. Abi yine öldük. Nasıl oluyor bu ya? Şaka gibi abi ya. Galiba bir blok boşluk olması lazım aramızda. Evet, atladım aşağıya doğru. Lan şaka mı, yine öldüm. Oğlum nasıl olmaz ya? Şimdi bu tarafa doğru atlayacağım. Bu sefer gerçekten öldük. Hadi oğlum, bu sefer yapacağım. Yapacağım. Yaptım. Let's go. Let's go abi, yaptım ya. Gerçekten yaptım. İşte bu be. Oğlum harbiden var ya. Çok iyiyiz ya. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Ayrıca biliyorsunuz tekne kılıcını yapamadık. Ama olsun, belki bir sonraki videolarımızda denk gelir. Görüşürüz, hoşçakalın. Bay bay.